Merhabalar. Hepimiz küçükken ilkokul çağlarında öğretmen, avukat veya mühendis olmayı hayal etmişizdir. Peki bu videoyu izleyen sen hayal ettiğin mesleğe ulaşabildin mi? Yoksa çok başka bir meslekle hayatına devam mı ediyorsun? Pekala, düşündüm de herkes öğretmen veya avukat olamaz. Bazı insanların tesisatçı olması gerekir. Bazı insanların ise inşaat ustası. Peki bu inşaat ustası veya tesisatçı olan insanların öğretmen olmak gibi bir hayali yok muydu? Yoksa vardı da sistemin seçtiği bazı insanlar zorla mı tesisatçı veya inşaat ustası oldu? Bu kısmını da sizler düşünün. Varsayalım ki okul okuyarak bir yere varamadınız. Bu videomda başarılı bir girişimci olmanız için bazı tavsiyelerde bulunacağım. Para zor kazanılıp kolay kaybedilebilen bir unsurdur. O yüzden insanlar yıllarca okul okur, sınavlara girer vesaire vesaire. Fakat başarılı ve akıllı hamleler yapan bazı insanlar yıllarca okul okumadan çok başarılı işler yaparak çok büyük paralar kazanabiliyor. Birçok başarılı insan onları başarıya götüren yolda, onları başarıya ulaştıran yolda neleri izlemiş, hangi ilkeleri kendilerine örnek aldıklarını ben de bu video vesilesiyle sizlere başarılı olmanın neler gerektirdiğini ve neler yapılırsa başarılı olma ihtimali yükselir onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bir girişimcinin kendini hazırlaması gereken konulardan biri, hatta belki en önemli konulardan biri mali zorluk konusudur. Yani yaşanacak nakit akışı sıkıntısını, nakit akışı darbesine hazırlıklı olmalıdır. Kişi genel giderlerini kısarak veya azaltarak bu darbeye bir karşılık vermiş olacaktır. Yani genel giderlerinizi mali sıkıntı çektiğiniz dönemlerde kısmanız gerekecek. Girişimcilerin en büyük problemi olan finans kaynağını bu hareketi yaparak bir nebze de olsa rahatlatabilirsiniz. Daha sonra borç en dikkat edilmesi gereken konulardan biridir. Çünkü borç girişimcinin ürününü ilerletmesi veya sermayesini katlamasındaki en büyük engeldir. Borcunuz yok, her şey normal ama tutumlu biri değilseniz eğer, yani süslü ofis, pahalı malzemelere önem veren biriyseniz, ürününüzü geliştirmek ikinci planınızsa eğer hiçbir anlamı kalmayacaktır. Öncelik hedefiniz ürününüzü ilerletmek, geliştirmek, sermayenizi büyütmek olmalıdır. Bir iş kurdunuz ve işinizi geliştirmeye başladınız. O işi dünyada yapan tek kişi muhtemelen siz olmayacaksınız. Senden daha iyi olanlar da mutlaka olacaktır. Kıyaslama içine kesinlikle girme. Bunu Microsoft'un kurucusu Bill Gates söylüyor. Kendisi dünyanın en zengin insanlarından biri. Kendini şu dünyada hiç kimseyle karşılaştırma. Eğer karşılaştırıyorsan kendine hakaret ediyorsundur diye ekliyor. Ne iş yaparsanız yapın. Sizden iyisi veya sizden kötüsü. Kesinlikle kendinizi onlarla kıyaslamayın. İşinizi kıyaslayabilirsiniz ama kişilik ve düşüncelerinizi karşınızdaki rakibinizle kesinlikle kıyaslamayın. Başarılı işlerin rehavetine kapılmayın. Yüceltmeyin kendinizi. Öyle ki Başarı çok berbat bir öğretmendir. Hiç kaybetmeyeceğinizi düşündürür sizlere. Aksi durumu aklınızdan hiç ama hiç çıkarmayın. Başarısız olma ihtimalinizi de hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Başarısız olsanız bile bu sizin psikolojikmen daha çabuk toparlanmanıza sebep olacaktır. Mesela işlerinizi yaptıracağınız insanları çalışkan olan insanlar yerine tembel olan insanlardan seçin. Çünkü tembel olan insanlar işin zorluğunu gördüklerinde bir kolaylık aramak için mutlaka kafalarını kullanmaya başlayacaktır. Ve emin olun ki bir pratik, bir çabukluk bulacaklardır. İşte o yüzden işinizde, yani en azından beyin takımınızda çalışkan insanlar yerine tembel insanları kullanın. Jack Ma'yı hepimiz tanıyoruz değil mi? Alibaba'nın kurucusu. Bir söyleşisinde şöyle söylemiş. Bugün acı veriyor, yarın da acı verecek fakat bir sonraki gün çok güzel demiş. İşte burada demek istediği şey, bugün acı çekeceksiniz, yarın da belki çekeceksiniz ama siz pes etmediğiniz ve sabrettiğiniz sürece bir sonraki gün çok güzel olacaktır. Bu söyleşiden benim anladığım bu. Bir diğer unsur ise rakibinden öğrenmelisin. Fakat asla kopyalamamalısın. Kopyaladığın anda bitersin. Yani piyasadan silinirsin. Bu fikri 10 girişimciden 7 tanesi desteklemiş. Rakibinden öğren fakat kopyalama. Bir diğer girişimciyi kendinize düşman olarak görmeyin. Çünkü gerçek girişimcilerin düşmanları olmaz. Rakibinizin kazandıracağı çok şey vardır. Sadece onları dikkatli izlemeniz gerekiyor. Mesela çiçek sepetinden sipariş verdiğiniz sırada geç geliyorsa bu gittigidiyor.com için büyük bir avantajdır. Yani rakibinin açığını yakalamış ve daha hızlı teslimat yapmaya başlamışsa bu onu çiçek sepetinin önüne geçirmek için en büyük fırsattır. Bu sadece bir örnek tabii. Ve iş hayatınız boyunca müşterilerinizi daima birinci sıraya koyun. Çalışanlarınızı ikinci, ortaklarınızı üçüncü sıraya koyun. Bu sıralamayı iş hayatınız boyunca kesinlikle ve kesinlikle değiştirmeyin. Aksi halde bütün yapı taşlarının yerini bozar ve kurulu bir düzenin altını üstüne getirirsiniz. Zaten bir girişimciyi veya bir iş yerini ayakta tutan şey ilk önce müşterileridir, sonra çalışanlarıdır. Ortakları ise sadece sermayesel anlamda maddi bir destek sağlarlar. Hepsi var. Bütün yetenekleriniz süper. Fakat çok kötü bir patronsunuz. Yani elemanlarınıza kötü davranıyorsunuz. Bu sizin yıkılmanız anlamına geliyor. Yani en azından bir gün içerisinde olmasa bile mutlaka ve mutlaka sonunuzun yıkılmak olacağını gösteriyor. Eğer iyi bir patronsanız bir girişimcinin kazanabileceği en büyük serveti kazanmışsınız demektir. Bir patronun çalışanlarının onun için zevkle çalıştığını görmesinden daha büyük bir sermaye yoktur. İşte bu yüzden elemanlarınıza, çalışanlarınıza kötü davranmayın. İyi davranın ve onların sizin için zevkle çalışmalarını sağlayın. Steve Jobs'u tanımayanımız varsa kendisi Apple Computer'ın kurucularından biridir. Yani ortaklarından biridir. Steve Jobs bu konu hakkında ne söylemiş biliyor musunuz? Arsız olun. Evet, arsız olun söylemiş. Yaptığınız işlerde her zaman arsız olun. Yapılamayacak veya başarılamayacak denen bütün işlerin üstüne gidin. Mutlaka ve mutlaka Bir gün başaracaksınızdır. Görmüş olduğunuz üzere ben arsız işler yapıyorum ve şu anki konumum da ortada demiş. Hakikaten de şu anki Steve Jobs'un konumuna hangimiz gelmek istemeyiz, değil mi? Adam diyor ki ben arsızım. Ben imkansız denen işlerin peşinden hep koştum ve hep koşacağım. İmkansız görülen bütün işlerin peşinden sürekli ve sürekli koşun. Yaratıcılık, lider olmak ve takip eden olmak arasındaki fark da gizlidir. İşte siz bu gizliliği bulabilirseniz, kendi içinizdeki bu gizliliği ortaya çıkarabilirseniz çok başarılı ve yaratıcı işlere imza atmanız işten bile sayılmayacaktır. Mutlaka çok başarılı bir işte imzanız olacaktır. Sadece o farkı kendi içinizde bulmanız gerekiyor. O fark derken, şu fark derken biraz farklı olmaktan bahsedelim. Mesela bambaşka düşünün. Sıradan işlerle uğraşmak yerine aykırı işlerle uğraşın. Farklı işlerle uğraşın. Aykırı işlerle uğraşmaya başladığınız zaman bu size farklılığı getirecektir. Düşünmekle kalmayın tabi, aykırı düşünürken aykırı işler yapmaya da başlayın. Aykırı davranışlar içine girin ve emin olun zaten farklılıklar kendiliğinden gelecektir. Elon Musk'ı tanıyorsunuz. Yani Elon Musk'ı tanımayanımız yoktur. Peki Elon Musk girişimcilik hakkında ne söylemiş? Yap ya da öl ama asla pes etme. Ne kadar da aykırı bir düşünce değil mi? Ama adam bu radikal düşünceyle başarının zirvesine çoktan çıkmış. Evet, işte bizler de böyle düşünmeliyiz. Farklı düşünmeliyiz. Aykırı düşünmeliyiz ve en önemlisi de asla pes etmemeliyiz. Adam diyor ki yap ya da öl. Demek ki pes etmek girişimciliğin ruhunda yok. Yani pes etmek girişimciliğe aykırı bir şey. Kesinlikle ve kesinlikle sabırlı ve istikrarlı bir şekilde başarıya doğru gitmeliyiz. Evet, bu videodan yola çıkarsak sabırlı olmamız gerekiyor. Farklı düşünmemiz gerekiyor. Pes etmememiz gerekiyor. Kıvrak zekalı, iyi biri olmamız gerekiyor. Akıllı olmak zaten işin en başında gelen şeylerden biri. Fikir üreticisi olmanız gerekiyor. Umarım girişimcilik hakkında, yani girişimci olmayı düşünen insanlar için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.